Tarihin en deli kralı Caligula. Bunu biliyor muydunuz? Bu adamın bakışlarına bile tahammül edilmezdi. Adı Caligula. Roma İmparatoru ve Roma'nın en korkulan hükümdarlarından biriydi. Ancak onun hükümetinde göz teması yapmak ölümle sonuçlanabilirdi. Çünkü o insanları kontrol etmek için her şeyi denemişti. Hatta bir zamanlar tanrı olarak kabul edilse bile hiç kimse ona layık değildi. Caligula Roma İmparatorluğunu yönetirken deliliğiyle ünlüydü. Her şeyin kontrolünü elinde tutmak istiyordu. Bir gün yalnızca kendisini tanrı olarak görebileceklerine inandı ve Roma'da tanrıların tapınmasına izin vermedi. Sadece kendisi tapılmalıydı. Birçok kişi ona gözlerini dikip bakmanın dahi ölüm cezasına neden olabileceğini bilerek korkarak yaşamaya devam etti. Ama Caligula'nın zulmü sadece göz temasıyla sınırlı değildi. İmparator halkını ve askerlerini korkutarak her şeyin sahibi olduğunu gösterdi. Örneğin senatörleri sırf ona karşı çıkmak istedikleri için öldürtmüş ve onların yerini kendi sadıklarına vermişti. Bununla da yetinmedi. Genellikle orduyu, halkı ve saray çalışanlarını dehşet içinde tutmak için her türlü korkunç şiddet yöntemini kullanıyordu. Ancak Caligula'nın en büyük deliliği kendi ailesine olan tavrıydı. İmparator kız kardeşi Drusilla'ya duyduğu aşkı ile ünlüydü ve o kadar ileri gitti ki tüm Roma'ya açık bir şekilde sevgilisi gibi davrandı. Ayrıca hükümetin zenginliğini biriktirerek her türlü lüksü elinde bulundurmayı tercih etti. Ama bu lüksün bedelini başkalarının hayatlarıyla ödedi. Çeşitli halk etkinliklerinde, özellikle gladyatör dövüşlerinde insanları sadece eğlence için öldürttü. Bir gün Caligula Romalıların gözünde tanrı olmayı istedi ve buna inanarak Roma'da her yerin kendisinin tapınağına dönüştürdü. O kadar ileri gitti ki bir gün atını senatör ilan etti. Evet, Caligula atını senatoya gönderecek kadar ileri gitti. Bu deli hareket hem halkı hem de senatoyu şaşkına çevirdi. İmparator Caligula'nın yönetimi sadece dehşet ve çılgınlıkla değil, aynı zamanda kendi ölüm fermanıyla sona erdi. Kendisinin tanrı olduğuna inanarak halkı yönetmeye çalıştığında sonunda ondan bıkanlar onu öldürmeye karar verdiler. Caligula kendi deliliği tarafından kurban edilen en büyük imparatorlardan biri oldu.